Arınmıyor, dağılıyor. Denir ya, ipin ucu kaçarsa fena yanarsın. Görünen o ki İYİ Parti'de de ipin ucu fena kaçmış gibi. Envai dedikodu havada uçuşuyor. Akçeli mi, Janjanlı mı ne derseniz var. Ve hepsi de parti lideri Meral Akşener'in etrafında vücut buluyor. Ben artık yokum deyip istifa edenler, istifa dilekçesini verip içini zehir zemberek şekilde dökenler. Dehşetli bir kazan kaynama var hali hazırda parti içinde. Öyle ki siyaset konuşulduğunda illaki İYİ Parti, illaki bir vekil ya da yönetimindeki zattan söz etmişlik vardır. Tabii Akşener'in defolup gitsinler diyerek yaptığı çıkış ve bu cümlenin önüne, arkasına, sağına ve soluna dair kurduğu cümlelerin muhtevası var ki çok şey söylüyor ama kime söylüyor o belli değil. Nitekim karnından konuşmanın yarattığı handikaba tepki veren var. Ben artık bu partide yokum diyen son kişi malum önceki gün istifa eden Adnan Beker'di. Ki Beker'in Ankara 2. bölgedeki tek seçilen milletvekili, partinin de kilit isimlerinden diyebiliriz. Derinliği de olan biri, gelişmeleri dile getirirken demiştik ki yeni istifalar eli kulağında. Ki o eli kulağında isimlerden biri de Diyarbakırlı hemşerimiz İstanbul Milletvekili ve Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Salim Ensarioğlu. Söz gazetesinde dün kendisinin sosyal medyada yaptığı açıklama ilişkin haber vardı. Ensarioğlu'ndan istifa sinyali. Ne demişti beyanatında Ensarioğlu? Bugün saygın bir gazetecinin bana İYİ Parti'nin gidişatından rahatsız duyanlardan biri de sizsiniz. Siz de istifa edecek misiniz sorusu üzerine evet, partimin şu anda bulunduğu durumdan rahatsızım ve rahatsızlığımı da dile getiriyorum. Benim İYİ Parti'de bulunma amacım partimizin merkez sağa yönelik politikalar oluşturması içindi. Ama bu süreçte bunun dışında çıkıldığını düşünüyorum dedim. Konuşmamız bu minvalde gerçekleştirmiştir. Kamuoyunun bilgisine sunarım. Ensarioğlu bu çıkışını istifayla mı sonlandırır yoksa partinin iç dünyasına yönelik bir öz eleştiri olarak mı kalacak? Onu zaman gösterecek. Ama bu çıkışın illaki bir somuta ermişliği olacak. Çünkü Ensarioğlu siyaset kulvarının mihenk taşlarından biri. Bugünün siyasetçisi değil, duayeni. Akşener'den önce vardı siyasette. Netice itibariyle İYİ Parti'deki bu fırtınalı sürecin vuracağı nokta önemli ki parti kasasındaki 120 milyon lira civarındaki paranın hiç edilme durumu da ayrı bir mevzu. Parti kendisine özgü bir arınmanın içerisine mi girdi? Yoksa arınma değil de dağılma mıdır tüm bu yaşananlar? Doğrusu arınmadan daha çok dağılmanın vücut bulduğunu görüyor ve söyleyebiliyoruz. Anaplaşma mı? Kim, nasıl, ne gayeyle anaplaşma mı denilen şu. CHP'nin tekahüt olan lideri Kemal Bey Özel'e şöyle seslenmiş son görüşmede. Tabii ki sen de mi Brutus'u unutarak rivayete göre şöyle demiş. Evlat sen sen ol, Ekrem'e aman ha dikkat et. Fena bir çocuk, tezgahına düşme. Düşersen CHP'yi anaplaştıracak. Gaflete düşmeyesin ha. Tabii anaplaştırmayı hangi anlamda amaçla söylemiş o biraz meçhul.
Eğer ki ANAP'ın ilk dönemlerini kastediyorsa bu CHP için bir kazanım. Çünkü dört eğilimli bir birleşmenin modeliydi ANAP. Ki Türkiye'nin siyasi tarihine baktığınızda AK Parti'den sonra en uzun soluklu iktidar ve siyasetin bir numarası ANAP'tı. Kaldı ki Kemal Bey CHP'nin başına geçtiği gün itibariyle tek eğilimli değil, çoklu eğilimli bir politika sergiledi ki 4 değil 44 eğilimli olundu ama hiçbir sonuca eremedi. Altılı masa kimin eseri? 6+2'li ittifaklar kimin aklıydı? Bu minvalde ise denir ya, gülünür. Ama yok, eğilimlerle alakalı değil. Benim CHP'yi ANAP'laştırma uyarım son dönemine binaendir. İşte o noktada Kemal Bey yine trajikomik bir uyarısı söz konusu. Çünkü CHP'nin iç dağınıklık ve partiden kopmalar, eğilimlerin kaçışı hiçbir dönemde olmadı. Kendi döneminden başka. Neyse, bu uyarıya gülüp geçelim. Tetiği çeken değil, tetiği çektiren. Hrant Dink'i 2006 yılında katleden kirli ve karanlık fikriyatın tetikçisi İHA'den tahliye edildi. Adalet Bakanlığı'na göre tahliyesinde hiçbir şekilde hukuken sorun yok. Nedeni de tetikçi cinayeti işlediği yaşta çocuk olduğu için alabildiği en üst sınırdan cezalandırılmış. Pek tabii ki çocukların yararlanabileceği tüm haklardan da yararlanmaktadır. Lakin aynı davada yargılanan ve çocuk yaşta olmayan iki kişi var. Biri ağırlaştırılmış müebbet ceza almış, diğeri ise 99 yıl. Adli yönde en üst ceza verilmiş. Denir ya, yine de insanın içine sinmiyor, kabullenemeyip vicdanen rahatsız olunuyor. Çünkü Dink, güvercin tedirginliğine yaşayan bir adamdı. O bugün toprak altında ama ona kurşun yağdıran, katleden, öldüren tetikçi katil aramızda dolaşacak. Kahredici olan neydi? O gün Dink'in cansız bedeni yırtık ayakkabısının resmine odaklanırken tetikçinin karakolda sırtı sıvazlanıyordu. Türk bayrağı önünde aferinlerin çekildiği video paylaşımları vardı. O gün Dink'in eşi Rakel Dink şöyle seslenmişti. Yaşı kaç olursa olsun, 17 veya 27, katil kim olursa olsun bir zamanlar bebek olduklarını biliyorum. Bir bebekten bir katil yaratan karanlığı sorgulamadan hiçbir şey yapılamaz kardeşlerim. Evet, o günler, o karanlık ve kirli oluşumlar ve Türkiye'nin genel yapısındaki derin dehlizler geride kaldı. Bitti mi o meçhul. Ama artık çocuk tetikçiden kahraman çıkarılamaz diye düşünüyorum. Lakin davada İHA'den tahliye edilmesi noktasında söylenecek çok söz var ama söz bulamıyorum. Sizce? Günün sözü, maneviyatını kapitale peşkeş edenin vicdanında merhamet olmaz. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.